Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok amaçlı kullanabileceğiniz harika bir çiçek yapımını anlatacağım. Lif süslemelerinde kullanabilirsiniz, kıyafetlerinizde kullanabilirsiniz, kız çocuklarının e, kıyafetlerine uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi çok amaçlı kullanabileceğiniz harika bir çiçek. Renk olarak yapraklarını yeşil yapacağım. Çiçeğimizi de fuşya pembesi ile öreceğim. Lif ipi kullanacağım. Siz normal örgü ipiyle de yapabilirsiniz. Tığ olarak ise elimde şöyle bir nokta üç milimetrelik yedi numara tığ var. Bu tığla öreceğim. Hazırsanız hemen yapımına geçelim. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk yaptığım zincire bu şekilde başına dolamadan batıyorum. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığıma doladım. Bu yuvanın içine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yaptım. Bir zincir doladım. Aynı yuvaya yine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Arada bir zincir çekiyoruz. Yuvamıza bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir trabzan. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Baştaki zincirle birlikte toplamda sekiz tane trabzan yapalım. Trabzanlarımı tamamladım. Şöyle sayalım beraber. üç, altı, yedi, sekiz tane oldu. Son olarak bir zincir çektim. Şöyle ilk yaptığım zincirin köşesine gelecek şekilde tığ batırdım. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Hemen bu ilk yuvanın içine alttan giriyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki çektiğim trabzan yaptım. Bir doluyoruz, üç defa da çekiyoruz. Tığıma doladım. Aynı şekilde bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç defa da çektim. Doladım. Aynı yuvaya üçüncü trabzanımı yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Zincir yuvasına alttan giriyorum. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki çektiğim trabzan. Buraya da üç tane trabzan yapalım. bir, iki, üç defa da çektim. İkinci trabzanımı yaptım. Şimdi üçüncü trabzanımı yaptım. üç zincir çekiyorum. Hemen dibine başına dolamadan batıyorum. Aynı yuvaya. üç zincir çekiyorum. Bir tane yaprak oluşturduk. Tığımıza doladık. Sıradaki yuvaya aynı şekilde üç tane trabzan. bir, iki ve üç. Tığıma doladım. Sıradaki kutucuğa ya da e, yuvaya geçiyorum. üç tane trabzan. bir, iki ve üç. üç zincir. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. üç zincir. Evet, sıradaki e, kutucuğa ya da yuvaya gireceğiz. üç trabzan, diğerine de üç trabzan yapıp diğer yaprağımızı tamamlamış olacak. iki tanesini yaptık. iki tanesi kaldı. Onları da tamamlayalım. Evet, dördüncü yaprağımı da yaptım. Şöyle sonundayım. En son üç zincir çektim. Dibine başına dolamadan batıyorum. Şöyle bir zincir çekelim. Şöyle tersinden kendime doğru bakın yatırdım yapraklarımı. Hemen buradaki trabzanıma başına dolamadan batıyorum. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Birinci kat yapraklarımızı yaptık. Şimdi ikinci kat yaprağın yuvasını yapıyoruz. dört zincirden sonra şöyle tersinden sıradaki trabzana bu şekilde başına dolamadan batıyorum. dört zincir, sıradaki trabzana başına dolamadan batıyorum. dört zincir. Sıradakine batıyorum. Yine sekiz tane yuvam olacak. bir, iki, üç, dört. Sıradaki trabzana başına dolamadan batıyorum. dört zincir. Sıradakine batıyorum. dört zincir. Sıradakine batıyorum. Evet, dört zincir. yedinci pardon sekizinciye batmış olduk artık. dört zincir. İlk yaptığımı geldiğim ona da tekrar batıyorum. Ve ilk yaptığımız yuvaya şöyle başına dolamadan batalım. bir, iki, üç zincir çektim. Gördüğünüz gibi yuvalarımız hazır. Tersinde şöyle ön taraftan şöyle yapraklarımızı yatıralım ki daha kolay olsun. Hemen ilk yuvama tığıma yine bir dolayıp üç defa da çektiğim beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. üç zincir çekiyorum. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Bu sefer her e, yuvaya bir tane yaprak yapıyoruz. üç zincir, tığıma doladım. Sıradaki yuvaya geçiyorum, zincir yuvasına beş tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, üç zincir, dibine başına dolamadan batıyorum. üç zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Yine beş tane trabzan. Evet, iki yaprağımızı yaptık. Üçüncüye geçtik. sekiz tane yaprağımızı tamamlayalım. Evet, son yaprağımdayım. En son trabzanlarımı yaptım. üç zincir çektim. Dibine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim. İkinci yaprak sıramızı tamamlamış olduk. Üçüncü yaprak yuvasını yapacağız. Şöyle tersinden buradaki sık iğneme şöyle şu şekilde bakın, bir sonrakinden göstereyim. Buradaki sık iğneye batacağım. Şöyle iki yaprak arasındaki sık iğneye. Evet, buraya batıyorum başına dolamadan. altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıradaki iki yaprak arasındaki bakın sık iğne yapmıştık yuva yaparken. O sık iğneye sık iğne yapıyorum. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıradaki iki yaprak arasındaki sık iğneyi bu şekilde batarak sık iğne yapıyorum. altı zincir. Sıradaki iki yaprak arasındaki sık iğneye bu şekilde batıyorum. altıya tam, ay altı diyorum, özür dilerim. sekiz tane olacak arkadaşlar. sekize tamamlayalım. Evet, son yuvamı da beraber yapmak istedim. Şöyle en son altı zincir çektim. İlk başladığım yere başına dolamadan batıyorum. sekizinci yuvamı yapmış oldum. Hemen bu ilk yuvanın içine başına dolamadan batalım. Geçiş yapmış oluyoruz. üç tane zincir. üç zincir çektim. Tığıma doladım. Bu yuvanın içine yine bir dolayıp üç defa da çektim. Bu sefer sekiz tane trabzan yapalım. iki oldu. Trabzanların boyunu biraz uzun tutalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç zincir çekiyorum. Dibine başına dolamadan batıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya yine sekiz tane trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. üç zincir, dibine başına dolamadan batıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya yine sekiz tane trabzan. Evet, iki yaprak yaptık. Üçüncüye geçtik. Yine sekiz tane olacak. Yapraklarımızı tamamlayalım. Evet, son yaprağımdayım. En son trabzanlarımı yaptım. üç zincir çektim. Dibine başına dolamadan batıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Yapraklarımız tamam. Arkadaki herhangi bir yere başına dolamadan batalım ki ipimiz saklansın. Şöyle iki zincir ipimi kesiyorum. Evet, çiçeğimizin birazdan yeşil yapraklarını yapacağız. Bu bölüm hazır. Çok güzel oldu. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Yine yuva yapacağız. Şöyle yine o yaprak e, yuvalarını yaparken sık iğne yapmıştık hatırlarsanız. Oraya son yaptığımız sık iğneye buraya başına dolamadan batıyorum. on yedi tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Sıradaki iki yaprak arasındaki sık iğneyi buluyorum. Şöyle başına dolamadan batıyorum. on yedi tane zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Sıradaki iki yaprak arasındaki sık iğneye yine sık iğne yapıyorum. on yedi tane zincir. Evet, iki tanesini gösterdim arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yapalım. sekiz tane yuva olacak. Evet, sekizinci yuvayı da beraber yapmak istedim. Şöyle on yedi tane zincirimi çektim. İlk yaptığım sık iğneye, yeşil sık iğneye başına dolamadan batıyorum. Ve bu yuvaya geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. bir, iki, iki tane zincir yeterli. Tığıma doladım. Bir dolayıp yine üç defa da çektim. sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzan yaptık. üç zincir çekelim. Bu son yaptığım trabzanın tepesine başına dolamadan batıyorum. Pipirik yapmış olduğum tığıma doladım. Yine trabzan yaparak ilerliyorum. sekiz tane yapalım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle göstereyim. Buradaki sık iğneye başına dolamadan batıyorum ki yapraklarım kaymasın. bir, iki zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu şekilde olacak. iki zincir çektik. Tığımıza doladık. Sıradaki yuvaya, yaprak yuvasına yine bir dolayıp üç defa da çektim. sekiz tane trabzan. iki, üç, dört, hızlı yapıyorum biliyorsunuz, anladınız o yüzden. beş oldu. altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzan yaptıktan sonra üç zincir çekiyoruz. Son yaptığımız trabzanın tepesine bu şekilde başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya sekiz trabzan daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz trabzan yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Bu aradaki sık iğne yaptığımız yere, yani sık iğnemize başına dolamadan batıyoruz ki trabzanlarımız sağa sola kaymasın. iki zincir çekiyoruz. Sıradaki yuvaya da aynı şekilde yaprak yapıyoruz. İki tanesini yaptık. altı tanesi kaldı. Onları da tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Çok çok hoş oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımından memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.